Selamlar. Ee, main şey Smurf hesabı girmiştim. Şu an cumartesi bu arada. Bu Hatsut şeyinden sonraki gündeyiz. Hatsut'u çıkaramamamızın sonrasındaki gündeyiz. Ee, bir Smurf hesabı gireyim falan diye düşünüyordum. Ee, zamanım var artık işte bu hesapta bir yandan oynasam mı diye düşünüyordum. Bir girdim. Şöyle bir ödül, telafi ödülü vermişler. Bu şey işte on bire kadar bekleyip bir hafta Divine Summon açmadıktan sonra ilk açtığınız şey e, Divine Summon direkt banner'daki Lego oluyormuş diye böyle bir bug varmış. Bu olduğu için ne zamandır var kim bilir. Yeni fark edilmiş. E, bunun için herkese şöyle bir ödül verdiler. Ve yani o kadar değerli ödüller ki anlatamam. Görünce şok oldum. Nasıl yani dedim falan. Şimdi bunları biraz ezeceğiz. Bu çara bu arada ödülü aldığınızda direkt bu paket açılıyor. Bu çara şey çıktı. E, Vierna çıktı yine. E, bunu kendi elinizle açıyorsunuz. Bunların arasından bir tanesini seçiyorsunuz. <clears throat> Kim neye ihtiyacınız var. Genelde <clears throat> pardon. Torodor olmayanlar muhtemelen Torodor alırım buradan diye düşünüyorum. Benim için biraz daha farklı olacak. Daha karar vermedim ama göreceğiz. Çok değerli ödüller dediğim gibi bir tane Legendary'niz kesin. Buradan bir tane Legendary Lord'unuz kesin düşününce. Lazım olan bir şey varsa tabii ki. Buradan da bir tane Lego çıkarsanız altmış tane de summon'unuz var. Şimdi bunları ezeceğiz dediğim gibi. Bu hesabı bayağıdır oynamıyordum. Ee, o yüzden ne var ne yok hatırlamıyorum tam. Bir bakalım. üç altı en son yine yerine çıkmış lan. yedi olmuş bunun şeyi. Onlu mu? Onlu yok gerçi değil mi bunda? Bu hesapta e, Hatut var mıydı? Yoktu galiba. Var mıydı? Varmış. Valkyrie de var. O zaman iki x'te açmayalım. Hatut'un Awaken'ları güçlü değil bildiğim kadarıyla. Yani. Bir, zaten bir artı birimiz var. Eğer burada bitimiz yakınsa onu patlatacağız. üç, altı. Evet, burada bir artı birde piti patlatacağız şu an. Kaçırmadıysam. Başlayalım. Main hesapta da umarım güzel bir şey çıkar ya. Normalde hep main'dekini ilk açıp bunu sonra açıyordum etkinlikler olduğunda. Bu sefer tam tersi olmuş olacak.
Hayırlısı. Umarım istediğimiz bir şey çıkar. İşin iyi yanı bu dediğim gibi seçtiğimiz karakter olan şeyden e, sende olmayan bir şey de seçebiliyorsun. O yüzden Nascent'teki bir karakteri direkt elemiş oluyorsunuz. O çok iyi bir şey. Zaten özellikle kendine özel Lord Lego seçmek de çok değerli bir şey. Oradaki Lord Lego'lar çok iyi değil ama Torodor Nightmare için çok önemli mesela. Solo Cadence varken Twin Field kullanılmıyor artık ama e, başka ne vardı? Araka falan var. Araka'da I O var geldikten sonra şey yapmadı. Evet, pitimiz patladı. Bakalım ne geliyor. bir artı birden. Zelus geldi. Baya kötü. <laughs> Çok kötü bir karakter Zelus. En büyük pişmanlığımdır kendisi. Ve Laya geldi. Bu hesapta Laya yoktu. bir artı birden Watcher ee, şeyi almış olduk. Lord'u almış olduk. Bayağı iyi oldu düşününce. İşimize yarar. Diyelim ve bunlara geçelim mi? Şu ödüllere bakalım bir. Neredeydi? Şurada. Arrival of Heroes. yedi buçuk K'ya gelmemişiz. O yüzden bir tane daha şey yaparız diye düşünüyorum. Buradan iki x'ten bir tane açalım. Gelmedi bir şey. Hop. Bir tane daha yine gelmedi. dokuzuncu şeyimizde, summon'ımızda. <clears throat> onuncu summon. Bu da boş. Boş. Hop on iki. Bu da boş. Hızlı hızlı açıyorum bu arada main hesap olduğu için. Aha geldi. Ne geldin? iki x. iki x'ten açtık. Banner değil bu. Iy, Trask ne ya? Iy. Hiç çıkmasaydı daha iyiydi. Oo, daha yedi buçuk K da var ya. Devam edelim o zaman. Sonuçta Smurf hesap. Öylesine açıyoruz. Siz yapmayın böyle bu arada <laughs> tabii ki. Ben main hesabım olmadığı için yapıyorum. Etkinlikleri beklemek her zaman daha çok işinize yarar. Bu tür durumlarda. Normalde Arrival of Heroes event kısmına da geliyor. Event kısmına geldiğinde ah, ilk onludan Lego aldık lan. Ya ananı satayım ki main'de hiç böyle olmaz he. Main hesapta hiç böyle olmaz. Ayıptır.
Yine mi Vierna? Yeter artık. Yine mi Vierna artık? Yeter artık. Bu nedir? Kaç oldu? A iki mi oldu? A üç olmuş. Yuh. Main, main hesapta bir tane bile yok ya. Burada A üç oldu. Şaka gibi. dört tane Vierna çıkarmışız hesabı. Vallahi. Bunlar da kalsın artık ya. Şunları bir satalım. Çok bir şey yoktur zaten. Neyi aldık? Laya aldık. İki tane Trask olmuş. Bir tane Kraç, bir tane Zelos. Bunların dördü de satılır. Laya satılmaz bir tek. Başka neyimiz var? Başka da bir şey yok galiba. Şu, e, epikleri de basmam lazım yavaş yavaş. Bir tane epi beş yapmadan, e, satamıyorsunuz da neredeyse. Çünkü sürekli mesela bir tane A beş yapacak kadar epiğiniz oluyor ama altıncı yani A altıncı yapacak epik geldiğinde bu sefer onun için A beş yapmaya ve eklemeye devam ediyor. Yani nasıl anlatabilirim bunu? altı karakter Evelynn'iniz varsa yedinci karakter geldiğinde yedinci karakteri silmiyor bu. Çünkü altıncı karakterin devamı olarak A bir gibi bir düşünüyor oyun. O yüzden birleştirmeniz lazım ki direkt Quick Sell'den satabilirsiniz. Böyle bir durum var. Ee, şuradan bir de bu hesapta şey var mı? üç yüz doksan varmış. Bir tane Lego satalım. Şuradan ev, evinin Elovin'in şeyini alalım. Sonunu. Bir tane Trask satalım. Oh wow. Vay be. Moonton'dan beklenmeyen bir hareket geldi gerçekten. Ta-, çok da üzülüyordum biliyor musunuz? Umarım çıkartırız da üzülmem. Yoksa şöyle, e, yılbaşı yaklaştığı için çok daha güzel etkinlikler bekliyor aslında bizi. Normalde bunları hiç kullanmadan oraya bekletmek çok daha mantıklı. Ama şu lanet karakterler bende olmadığı için Ee, işte Hatsutt olur, Hex olur, Vierna olur. Bunlar olmadığı için bannerları geldiğinde kendimi tutamıyorum. Çünkü Hatsutt dediğim gibi arenada çok işe yarıyor. Hem e, anti-air'da hem de şeyde e, A O E D P S'te ikisinde Hatsutt olduğunda çok işiniz güzel oluyor. Zaten diğeri de Ingrid. Ee, ben de Hatsutt olmadığı için hem G V G'de savunmalarda Hatsutt kullanamıyorum. Hem arenam zayıflıyor. Single target D P S olduğunda Peratus'ta bir takımım olduğu için güzel bir şekilde devam edebiliyorum ama e, şey olmadığında olmuyor. Ne denir? Unuttum. Kelimeyi unuttum. Main hesaba geçelim bir yandan. Ekran olmuştur şu an sizde. Gelir şimdi hemen. on dakika yol açmışız bu arada. Hop. Pardon. Bu hesaba da e, maildekini aldığımda şey çıktı. Valeria çıktı. Valkyrie değil, Valeria. E, A üç oldu Valeria bu hesapta. Karakter de güzel bir karakter. E, bana şey demişti Kadir abi. Ancient'tan çıkan hiçbir karakteri satmayın. O yüzden direkt A üç yaptım. Öyle. Valeria çok kullandığım bir karakter, karakter değil ama kullanırız, işimize yarar. İşte epilogu geçmemizdeki en büyük etkenlerden birisi oydu. Kaç oldu bu arada? Pitimiz burada. bir artı birde mi açsam, Hatsus'ta mı açsam bilmiyorum. bir artı birde açmak normalde çok daha mantıklı. Ee, ama ilk önce şu şeyden bir şuna bakmak istiyorum. Nerede? Consumables'ta mı? Şurada. Ne alabiliyoruz buradan? Araka, King Ars, Laya, Morrigan, Torodor, Twinfield, Venoma. Eski Lord Lego'ları alabiliyoruz. Bir de Ajax var. Ajax çok iyi. Silas Vierna, Hex. Twyla. Boreas'ım var. Magda olmaz. Elovin'im de var. Ee, Silas'ım var. Ya Ajax, şu Ajax buradaki çok iyi aslında ya. Buradan Ajax alınır gibi.
Benim için en azından. Siz tabii ki Lord Lego'lara öncelik vermeniz daha mantıklı da. Ajax zaten ee, şey nasıl diyeyim? Normal bir karakter değil. Faction'ı yok yani. İstediğiniz faction'da oynayabiliyorsunuz Ajax'ı. Özellikle G V G'de ve işte Arena'da falan çok iş yapıyor. Ama bilmiyorum, bunu konuşmam lazım guild'deki arkadaşlarımla. Çünkü Twila'da işime yarar. Hex'te işime yarar. V R'ın Silas için çok işime yarar. Ama burada mesela Hatsuit olsaydı direkt Hatsuit çekerdim. Düşünmeden. Daha banner olmasına rağmen. Şu an düşünüyorum bir artı birde mi açsak? Yoksa yoksa Hatsut denesek mi son bir kere daha? Şuradan açsak aslında. Gerçi pitimiz çok uzak ya. Nam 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 nam. Buradan iki x açmak çok daha mantıklı. Çünkü yüzde beş şansı var normalde bunların. yüzde beş biraz zor. Şuradan biraz açalım. Belki erken gelir. Belki Hatsut gelir. Belki veya Hex gelir. Hex almayız oradan falan. Umarım böyle şeyler yaşanır. Ne olur yaşansın. beş tane açacağım. Bu arada beş tane bırakacağım. Diğer etkinliklere de biraz kalsın. Belki orada şansımız güler. Sonuncuyu açacağız şimdi. Hadi be oğlum. Aha geldi. Vallahi geldi. Beşinci de geldi. Ne olur gelsin. Ne olur gelsin. Ne olur güzel bir şey gelsin. Ya. Yeter artık. bir artı bir de açacağım ya. Başlarım. Oyun gibi Allah belanı vermesin. Bu kadar kötü bir şey olmaz. Neyse bedava verdiler. Onunla bir şey demek istemiyorum ama ayıptır. Kaç pitimiz kaçtı ki? Umarım altmış tane yeter. Aha geldi. Buradan güzel bir şey çıksın bari ya. Çok iyi bu arada. Northender'da üçüncü mage'im yoktu. Nascent'ten de bir tane eksildi. Çok iyi oldu bu. bir artı birimiz ne? Ne bu? Zilitu. Zilitu da çok iyi. Güzel. Güzel. Bu hoşuma gitti. Teşekkürler oyun. Valla. Güzel oldu bu.
Şimdi Northander dediğim şu. Faction'da şunu açmak için bu da yarın gelecek mesela. Bir tane de buradan Lego almış olacağız. Buradan da bir Hatsuit olsa mesela. Ne olur ki yani. Ne olur ki yani. Buradaki en güzel karakter de Hatsuit galiba zaten. Belki Zilet olabilir de. Ve yarına gelse. Şu ikisinden birisi gelse var ya. Daha hiçbir şey istemem bu oyundan. Vallahi. Bu şekilde yani etkinlikteki şeylerinizi iyi kullanın. Şunu e, özellikle seçeceğiniz şeyde, şurada neredeydi, buradaydı galiba. Şunu biraz araştırın. Kendinize bir yol haritası çıkarın, ona göre alın. Direkt karar vermeyin. Çünkü oyun tek günlük bir oyun değil bildiğiniz üzere. Ben dört yüz yetmişinci güne falan dayandım artık. Bir buçuk seneye yaklaşıyoruz. Ee, o yüzden dediğim gibi biraz bekledim. Ben bile bekleyeceğim şu endgame'de olmama rağmen. Ee, bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.